Fırat Kalender. Ölmedin mi lan sen?
Öldüm. Dirildim. Benim bu adamla görülecek hesabım var aslanım. Şimdi söyle bana, yardım ediyor musun, etmiyor musun?
Silahları vermemiz lazım.
Yengeç sepetindeyiz. Herkes kendini düşünürse sepetteki bütün yengeçler birbirini yer.
Hadi bana güzel bir şeyler söyle.
Kalbimin atışı, nefes alışım. Seni çok seviyorum. O kaset onun Azrail'i. Ele geçirip savcıya verirsek, vatan millet nutukları attığı o televizyonlarda onun ölüm fermanı okunur.
Politika kansız bir savaş, savaşta kanlı bir politikadır.
Ne diyorsun sen Fırat? Ben kafamda bir kurşunla yaşıyorum. Bu kafamdaki kurşunu o şerefsizlere satan hain bu adam.
Bana evet demeden bu kapıdan çıkarsan kendimi vururum.